Selam arkadaşlar, ben Baran GÜRHAN. Her zamanki gibi mekandayız. Bugün size tanıtacağımız araba W213 makyajlı kasa E200 dizel. Gelin hep birlikte inceleyelim. Şöyle anahtarımızla başlıyoruz. Anahtarımız bunun makyajsız kasasıyla birlikte çıkan, bayağıdır standartlaşmış, özdeşleşmiş bir anahtar. Geçelim aracımıza. Aracımız E200 dizel 2021 model AMG. Standart AMG değil, aracımızda ekstra donanımlar var. Şöyle göstereyim ilk önce. Şu multibeam farımızla başlayalım. Multibeam far bulması zor bir far. Bu farlarda çift mercek, altta yansıtıcılardan ledlerle bir daha selektör verme özelliği. Şöyle yandan da şu mavilerle araçta multibeam far olduğunu bakıp anlayabiliyoruz. Gündüz ledi yanış şekli de bunların S-Class'ın farlarına benziyor. Şu an aydınlık olduğu için yakmıyor ama şu iki tane ledden nokta şeklinde yakıyor şu üst gündüz lediyle birlikte. Güzel bir far. Bunun önceki makyajsız kasa E180 AMG'si vardı bizde biliyorsunuz. Onlar da yani eski E'lerin AMG'lerinde şu delikli diskler standartken bu araçtaki delikli diskler artık opsiyonel. Aracımızda fabrika çıkış orijinal donanım AMG jantı var. 245-40-19 ön lastikler, 275-35-19 arka lastikler var. Şöyle aracımızı kilitleyelim. Bu araçta anahtarsız giriş özelliği de mevcut. Parmağımızı okuttuğumuz gibi kapı açılıp kapanabiliyor. Bir daha okuttuğumuzda da kilitliyor. Onun harici araçta 5 bölge kamera var. Bu 5 bölge kameranın burada radarları ve kameraları mevcut. Onunla birlikte şu ön panjurun üstünde de kamerası mevcut. Şöyle dışını bir dolanalım birlikte. Kaporta olarak temiz güzel bir araç. Herhangi bir hatası, boyası, değişeni olmayan bir araç. Yeni yapılanmamızın da belki ilk ilanı olacak. Yeni yapılanmamız gördüğünüz gibi F10'un plakasından tanıyacağınız üzere ABG. Onu daha sonra konuşuruz. Şimdi bu aracımızı anlatalım. Şöyle ayakla bagaj açma mevcut. Gayet geniş büyük bir bagajı var. Buradan tekrar bagajı kapatabiliyoruz. Bagajı kapamadan şu kollar çekildiği zaman arka koltuklar yatıyor. Bu E'de sevdiğim bir özellik. Bagaj kapama tuşlarımız burada da mevcut. Bastığımız zaman kapatabiliyoruz.
Bu E200 dizellerin en sevilen yanı orijinal Mercedes üretim 1.6 dizel ünitenin olması. Bu motorla ilgili de yoldayken size bilgileri aktaracağım. Aracımızın içi taba. Sevilen bir kombinasyon. Tabayla birlikte antrasit siyah tavan. Zemin döşemeleri de siyah. Bahsetmiş olduğum donanımlara buradan devam edelim. Aracın Burmaster'ı orijinal. Bu kasada Burmaster orijinallerini arkada bunun yanındaki küçük Burmaster'la net bir şekilde anlayabiliyorsunuz. Kapaktan ayırt etmenin en kolay yanı o. Burada koltuk soğutmamız var. Burada koltuk ısıtmamız var. Bu da koltuk hafızalarının kontrol ünitesi. Bagaj açma tuşu buradan. Far katlama, far anahtarı vesaire hepsi burada. Bir hemen arkaya da geçelim. Evet, arkada size bahsetmiş olduğum Burmaster'ı orijinalliğini anlayabileceğiniz en güzel şey bu. Burmaster olmayanlarda bu yok. Sadece bu var. Çoğu insan şu olmadan kapak takarak Burmaster görseli de yakalayabiliyorlar. Arkayı da size şöyle göstereceğim. Bu araçta ekstra donanım olarak burada da bir iklimlendirme mevcut. Normalde standart opsiyonlarda buradaki bu iklimlendirme yok. Burası açılıp kapanıyor. İki tane Type-C haznesi var burada. Type-C şarj girişi ve bir tane çakmaklık soket girişi. Geçelim arabanın içine. Görmüş olduğunuz gibi cam tavan mevcut. Bu araçlarda cam tavan açılıyor. Şöyle bir 0.5 yapalım. Şöyle bakın, direksiyonu çevirince çevirdiğimiz yönü bize gösteren bir arka kamera. Bunlar da hep sevdiğim detaylar olmuştur arkadaşlar. Koltuklar çok güzel, çok rahat. Kapılar vakumlu. Şöyle kemerimizi de bir takalım. Bir taktık, kemer şu an sıkmıyor. Şöyle kontağı açıyoruz. Direksiyon indi. Koltuğu kendi pozisyonumuzu aldı. Kemeri çıkartıp geri takıyoruz. Kemeri sıktı ve bıraktı. Kemer sıkma özelliği de E-kasalarda bir önceki kasayla birlikte mevcut arkadaşlar. Normal W213'ü fazlasıyla anlattık. Onun videosu zaten var kanalda, biliyorsunuz. Şuralarda bu aracın da ambiyansları mevcut.
Aynı ambiyanslar bunda da mevcut. Hava şu an aydınlık olduğu için çok net belli olmuyor. Şöyle göstereyim. 64 renkli ambiyans mevcut. Diğer kasaya göre yapılan iyileştirmeler ve farklılıklar. İyileştirmeler demeyeyim de kimisi farklılık. Birincisi direksiyon. Bu kasada direksiyon tamamen değişti. Buralar tamamen dokunmatik. Her şey. Bu kabul edilebilir bir şey. Koltuk soğutma gerçekten güzel bir özellik. Havalandırıyor. Bu araçta yapılan en güzel değişiklik şu touchpad oldu. Bunun bir önceki makyajsız kasasında bu touchpad sıkıntılıydı. Şu ekranla birlikte yani böyle takılmalar vesaireler çok oluyordu. Zaten Mercedes de bence onun farkındaydı. O yüzden hem touchpad hem de bir scroll lock vardı onun altından çevirmeli. Bunda onu kaldırıyor. Touchpad'ine çok güveniyor. Sadece touchpad'e dönüyor. Sadece touchpad'e güvenip işi bırakmıyor. Öncekinde bura dokunmatik değildi. Artık bu araçta burası dokunmatik. Kadran görselleri, temalarda iyileştirmeler mevcut. Yani önceden bu kadar şey değildi. Nasıl diyeyim size? Bu kadar fazla fonksiyonelli bir görseli yoktu. Şimdi bayağı detaylandırmaları vesaireleri bunu da arttırmış durumdalar. Zaten yenilenen touchpad ile birlikte buradaki kullanımlar epey bir rahatlamış. Şehir içindeki yakıt tüketimi çok rahat bir şekilde İstanbul içinde 7 litrelerle gezebiliyorsunuz. Ekstrem trafik ve ekstrem gazlamalar olmadan. Şimdi sizinle birlikte yola çıkalım. Bir önceki kasaya göre biliyorsunuz en çok eleştirdiğim nokta bunun makyajsız kasası E180'i vardı bizde AMG. Onun süspansiyon sertliği de. Bu arabada bunu gerçekten çok ciddi oranda optimize etmişler. Çok güzel bir hale getirmişler. Şu an süspansiyonlar yine sert fakat makyajsız kasa kadar rahatsız edici bir sertlikte değil. Gayet kabul edilebilir ve kullanışta hiçbir sıkıntı yaratmayacak şekilde güzel bir sertliğe gelmiş. Zaten AMG'nin yol tutuş etkisini arttırmasının en büyük sebebi bu sert süspansiyonlar. Ekskluzivler biliyorsunuz esneye esneye gidiyor. Yeni kasa Mercedes'imiz mesela yeni E180'imiz Exclusive. 2024 model, bunun yeni kasası da var biliyorsunuz. Onun da videosunu şöyle şuraya ekliyorum. Merak edenler buradan izleyebilir. Otobanda mesela böyle 220-230'da virajlardaki esnemelerde araçta bir salınım oluyor. Fakat bu AMG'lerde gerçekten öyle bir salınım inanın söz konusu bile değil. Yani çok güvenilir bir şekilde yolculuğumuzu sürdürebiliyor. Şöyle tavanımızın perdesini de bir kapatalım. Hava güneşli.
Dizel olduğundan ötürü biraz tabii ki de motor sesi var. Şöyle devri görmeniz için bunu normal haline getirdim. 9 G-Tronic şanzıman zaten artık Mercedes'te alıştık. Ve kullanım olarak da çok sevdiğimiz, çok güzel, sağlam bir şanzıman. Yani BMW'nin ZF8 ileri, ZF8HP şanzımanı ne kadar BMW ile bağdaştıysa Mercedes'te de artık bu 9 G-Tronic şanzıman, tam otomatik tork konvertörlü şanzıman bağdaşmış durumda. Ve motor ünitesi ne olursa olsun gayet de güzel çalışıyor. Bu yeni 1.5'lerde de güzel çalışıyor. 1.5 benzinlerde de. Bu 1.6 dizellerde de daha yüksek hacimli motorlarında da gayet sağlıklı çalışıyor. Dizel olmasının verdiği biraz böyle yokuş mokuş çıkarken ki gaza fazla basma durumlarında birazcık tabii ki motor sesini duyuyoruz. Bu 213 kasaların G30'lara nazaran en büyük dezavantajı arkadaşlar, bakın samimiyetimle söylüyorum. En büyük dezavantajı şu motor kısmındaki yalıtımlar. Yani bu aracın benzinlisi de vardı. Defalarca söylüyorum videoda çünkü biliyorum hepiniz videoyu atlıyorsunuz ya. Bu atladığınız kısımlarda tekrardan yakalayın diye söylüyorum bunları. Bir önceki 2017 model E180 ile gazladığımız zaman duyduğumuz motor sesini 2018 model G30 520'imizde duymuyorduk. Çünkü G30'larda gerçekten motor haznesinde çok güzel bir yalıtım var. Motor sesini içeri almıyor. Mercedes bu konuda BMW'den çok daha zayıf arkadaşlar. Bunu da belirteyim size. Bakın. Yani 2000 devirde bu kadar ses duymamalıyız bence. Dizel olsa da olmasa da. Bu aracın motoru da arkadaşlar bizim bu BMW N20 ve B48'lerde olan 2000 litreden downsize edilmiş 1.6 diye sürekli bahsediyoruz ya. Hatta G20'ler, G30'lar ve F10'ların benzinlilerin makbul olma sebebi ve yazılımla birlikte ciddi güçlere çıkıyor dememizin sebebi aslında ana ünite 2000 motor. Bu vergi muhabbetleri sebebiyle 1.6'ya düşürülüp ülkemize gönderiliyor diyoruz ya. Bu araçta da aynı durum mevcut. Bu arabada da OM654 kodlu motor var. Bu motor kodu orijinalinde 2000 motor. Fakat ülkemize E200 dizelle birlikte 1.6'ya döndürülerek geliyor. Bu da bilginize.
Şu araçta diğer en sevmediğim özelliği size söyleyeyim. Şimdi biz BMW'lerde sunroof'u biliyorsunuz kaldırmazsak olmaz. BMW'lerde sürekli sunroof'u kaldırtma pozisyonuna getiriyoruz. Bunda benim F10'da dahil olmak üzere şöyle şuna bir kere bastığımızda iki parmak kadar şunu aralayıp sunroof'u kaldırıyor. Fakat E-kasada şu sunroof'un arkasını bile kaldırmak istesek bütün perdeyi açıyor. Ve bu bütün perdeyi açmasından kaynaklı da bizi güneşe maruz bırakıyor. Bu da bir eksi. Ayarlamaya çalışıyorum ama yani kapama yaptığım zaman ilk işi tavanı kapatmak, sonra sürgüyü çekmek oluyor. Sürgü kapalıyken açtığımda da gördüğünüz gibi yine direkt yani sürgüyü açıp tavanın arkasında öyle kaldırıyor. Bir bu tarz şeylere eksi düşünceler. Gizli özellikle vesaire ayarlanabiliyorsa onu bilmiyorum. Şu da aracın kendi orijinal parfüm haznesi. İklimlendirmede seçmiş olduğumuz koku verme durumunu buradan araç kendi içerisine çekip havalandırmalardan bize sunuyor. Şimdi çıkalım yola. Bu araçta benim merak ettiğim en büyük detay şu 2017, 2016'da E200 olarak çıkıp 2017'den sonra E180'e dönüşen 213 kasanın AMG'lerinin sertliği, yani ekstra sertliği bu araçta da hala mevcut mu? Ayrıyetten şu kaputtaki çıkıntı gerçekten agresif ve güzel bir hava katıyor doğrusu. Biliyorsunuz bu kaput AMG kaputu, Exclusive'in kaputu düz olup ucunda yıldız oluyor. Böyle bir tasarımsal detay var. Yani Mercedes'in E kasasında AMG'si ile birlikte Exclusive'de değişen tek şey BMW'deki tampon değişikliği, aksine kaputta da farklılık mevcut. Şöyle devir saatimizi açalım bir. Evet. Bu araçta C klaslarda, yani 205, 206'da 1.3 TC yoktu gerçi. C200 dizel, W204 kasada var olan C180 dizel, C200 dizel, hani bu platformlarda kullanılan Renault motoru E kasada hiçbir zaman kullanılmadı. Bu yanlış bilinen bir bilgi. Hani E200 dizel gördüğümüz zaman C200 dizeldeki gibi bir Renault motoruyla bu araçta karşılaşmıyoruz. Bu araçtaki motor Mercedes üretimi bir motor.
O yüzden zaten daha sağlıklı, daha sorunsuz bir motor. Şu ekran tasarımı bir önceki makyajsız kasayla aynı olmasına rağmen şu touchpad'in mesela görseli farklı. Ve bu touchpad'in çalışma hızı bakın. Makyajsız kasa daha önceden şuraya bir daha koyuyorum linkini. Bahsetmiş olduğum bu aracın touchpad'inden çok çok farklı, çok daha hızlı, çok daha rahat kullanım sağlıyor açıkçası. Bunda zaten bu scroll lock yok. Onun touchpad'inin altında bir de scroll lock vardı hatırlarsanız. O yok. Yani o açıdan gerçekten başarılı olmuş. Verimlilik modu, yani eco moduna oradan da bir geçiş yapabiliyoruz. Geçirdik şu an. Aracımızın ortalama yakıt tüketimi de 7.7 litre. Bu araba daha henüz bir uzun yola çıkmadı. Şehir içinde. Biz biraz da şeylere bakalım şimdi. Bakın mesela bizim bu yeni 215, 214 kasa aynen. 214 kasada olduğu gibi bu araçta da kırmızı ışık kamerası mevcut. 213'te o da yoktu. Ama zaten bizim 213 bunun makyajsız kasasında 5 bölge kamera da yoktu. Bu araçta 360 kamera olduğu için de bu özellik daha sonrasında tanımlanmış olabilir. Oradan bir çıkaralım kendimize. Birazcık şuraları bir kurcalayalım. Acaba şu olay bu araçta olmasının sebebini size göstereceğim. Şu an yoldayım. Şu torpido içinde koku donanımı var. Bu koku da çok fazla bu paketlerde denk gelinmiyor biliyorsunuz. Koku donanımıyla buradan seçtiğimiz tarza göre işte içeride bize bir hava sağlıyor. Havalandırmalardan o kokuyla birlikte gönderiyor. Bize öyle güzel bir hava sağlıyor. Şunu da kesinlikle dile getireyim. Bu aracın süspansiyonları makyajsız kasaya göre değişmiş arkadaşlar. Yani o araba kadar sert değil. Benim bindiğim en sert E kasa maalesef ki bunun makyajsız kasası olan AMG'de. Makyajlı AM ile facelift'te bu ekstra ekstra sertliğe çözüm bulunmuş. Çok çok daha iyi durumdayız yani.
Medya olarak çok iyi. Arabada Burmester ses sistemi var. Yani kendi zamanına göre güzel bir sistem. Kendi zamanındaki kullanılışa göre de güzel bir sistem. Fakat şu 214 kasayla birlikte gelen 4D'den sonra hiçbir ses sistemi bana ses sistemi gibi gelmiyor. Yani Tesla'dan da üstün o açıdan, öyle söyleyeyim. Ha bu arada bunda artık burası dokunmatik. Makyajsız kasada burası da dokunmatik değildi. Bilginiz olsun. Torku E180'e göre gerçekten iyi. İvme açısından başarılı. Benim diğer bu tanıtım videolarımı takip eden, izleyen, bilen herkes bilir ki bunların hiçbirisi, ben hep her zaman şu kafadayım. Marka fanatikliği yok. Ha, sempatizanlık olaraktan sevdiğim modeller sadece Opel Insignia. O da eski Insignia'lar. Bir de BMW'nin bazı modelleri, bazı motor kombinasyonlu bazı modelleri. Onun haricinde sempati duyduğum hiçbir şey yok. Mercedes konusunda hele ki hiç sempatizan da değilim. Şey de değilim. Taraftarı da değilim. O yüzden neyse onu söylüyorum. Bu şu anki var olan 8.1 gerçekten yüksek bir tüketim. Bunun çok çok altına iniyor bu araba. Yani bu arabayla şehir içi 6-6.5'larla çok rahat gezeceğinize inanın. Gezersiniz de. Çünkü gezdik. Bakın tümseklerden geçiyorum. Öyle hiç ekstra bir sarsma, ekstra bir sarsıntı, bir rahatsızlık hissetmiyorum. Üzerindeki AMG jantlar AMG süspansiyona rağmen kesinlikle çok çok güzel. Ama şey değil, bir exclusive gibi uçan halı pozisyonunda değil. Yoldaki nesneleri, çukurları, tümsekleri hissediyorsunuz. Fakat bu çukurları, tümsekleri gayet güzel sönümlüyor. Exclusive'de biliyorsunuz bir uçan halı durumu var. Yani çukurdan geçmişsin, tümsekten geçmişsin, kimsenin umurunda değil Exclusive'de. Bu arabada öyle değil. Her şeyin bilincinde, farkındasınız ama rahatsız etmiyor. Bunun makyajsız kasasında işte rahatsız ediyordu. Çünkü sertti yani araba. Bir Insignia kadar sertti yani, o kadar söyleyeyim size. Bu arabada o iş çözülmüş. Bu güzel olmuş. İçeride makyajsız kasaya göre yenilikleri sizlere bahsettiğim gibi. Şu iki ekranın görüntü içeriği, touchpad, direksiyon görseli ve şu orta komandın dokunmatik hale dönüşmüş olması. Burada dokunmatiklik yok. Sadece komand tarafında dokunmatiklik var. Onun haricinde bu arabanın içi bir eski kasasıyla birebir aynı. Her şeyle. İstisnasız her şeyle. Şu orta tarafı vesaire de. Bu araçlarda bir de şu entegre kısmı, şu kısım Hep böyle trimlerden bahsedilir ya. Genelde o biraz daha bu orta kısım piyano black olanlarda. Orta kısım piyano black olduğu araçlarda genelde daha fazla C kasalar. Biraz onlarda trim sesi daha fazla oluyor E serilerine göre. Bu araçta yani şuralarda falan bir trim sesi yok. Bakın bahse geçen C kasa bunlar W205'ler. Onlarda trim sesi daha fazla. 204'te de çok fazla. 203'ten sonra C kasanın trim sesi sıkıntısı var. E kasada da biliyorsunuz bizde 212'den beri 212, 213, 213 facelift ve 214 olmak üzere son 4 nesil bütün E serilerine sahip olduk. Bu araç da 2A'ya yakındır bizde. Ama bakın yani şu an bu yol bozuk bir yol. Trim sesi de yok, süspansiyon rahatsızlığı da yok. Evet arkadaşlar, sizlerle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım bu aracı da beğenmişsinizdir ya da videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiysek ne yapıyoruz? Like atmayı, kanala abone olmayı unutmuyoruz. Bana böyle destek olmanız benim için yeterlidir. Aklınıza takılan bir soru, sorun, herhangi bir şey varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hepinize keyifli seyirler ve keyifli sürüşler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.